Üç yıldır çözemediğimiz bir konu var. O da şu. Siyasi parti grupları kendi muhabir ve kameramanlarının burada olmasını arzu ediyorlar. Bunun herhangi bir art niyetli durumu söz konusu değil Sayın Başkanım. Az önce gördünüz, teknik bir arıza oldu. Daha önce bizim konuşmalarda da, benim konuşmalarda da arıza oldu. Diğer arkadaşların konuşmalarında da arıza oldu. Dolayısıyla da bizim şeffaflıktan çekinmememiz gerekiyor. Burada bir kameraman, bir muhabir olmuş olması belediyenin düzenini, intizamını bozmaz. M H P grubu da bir kamera muhabir isteyebilir. İYİ Parti, C H P, AK Parti grubu da. Dolayısıyla da hani çok önemli bir nokta, sürekli de altını çiziyorsunuz. Şeffaflık, demokrasi, çok seslilik vesaire. Bundan kaçmayalım Sayın Başkanım. Dolayısıyla da biz bu gruba imkan varsa bu arkadaşlarımızı davet edelim. Ee, konu bu noktadadır. Eğer usul, nizam, intizamda bir problem varsa bunu da düzenleyebiliriz. Bunu belirtmiş olalım. Bir de son olarak şunu da söyleyelim Sayın Başkanım. Ara sıra yüzünüzü görmek istiyoruz. Meclis toplantılarınıza katılırsanız çok da memnun oluruz. Teşekkür ederiz.
Evet. Zaten o meclis toplantılarına belediye başkanlarının ne kadar katıldığını oranına baktığınız zaman benimki epey bir yüksek çıkacaktır. Kamera konusunda da burası uygun değil.